Hiç küçücük bir tohumun toprağı yarıp filizlenmesini ya da bir bebeğin o ilk titrek adımlarını atışını izlediniz mi? İşte büyümeyi izlemek hayatın en temel, belki de en sihirli anlarından biri. Peki bu sihrin arkasında yatan sır ne? Bu anlatıda tam da bu inanılmaz süreci, yani insanın büyüme ve gelişme serüvenini masaya yatırıyoruz. O ilk tohumdan tam bir birey olmaya uzanan bu yolculuğun ardındaki bilimi ve sırları gelin birlikte keşfedelim. Peki yol haritamızda neler var? Önce büyüme ve gelişme ne demek? Bu iki kavramı net bir şekilde ayıralım. Sonra hayat boyu devam eden bu hız treninin farklı duraklarına bakacağız. Bizi şekillendiren genetik ve çevresel faktörleri inceleyeceğiz. Ergenlikteki o büyük dönüşüme odaklanacağız. Ve son olarak da bu muhteşem yolculuğu en sağlıklı şekilde nasıl destekleyebiliriz? Bunun ipuçlarını konuşacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Ve bakın, şaşırtıcı bir gerçekle başlayalım mı? İnsanlar ömürlerinin neredeyse üçte birini büyüme ve gelişme evresinde geçiriyor. Bu, canlılar dünyasında oldukça uzun bir süre. Şimdi en temelden başlayalım. Büyüme ve gelişme. Bu iki kelimeyi sanki aynı anlama geliyormuş gibi sık sık kullanırız, değil mi? Ama aslında aralarında dağlar kadar fark var. İşte aradaki o dev fark tam da burada yatıyor. Büyüme, bildiğimiz metreyle, tartıyla ölçtüğümüz bir şey. Yani boyumuzun uzaması, kilomuzun artması. Tamamen sayısal, niceliksel bir artış. Ama gelişme, işte o çok daha derin bir mesele. Gelişme, yeteneklerimizin olgunlaşması demek. Yürümeyi, konuşmayı, bir sorunu çözmeyi öğrenmek gibi. Kısacası büyüme bedeni, gelişme ise becerileri ifade ediyor. Biri ne kadar büyüdüğümüz, diğeri ne kadar yetenekli hale geldiğimiz. Ve evet, bu konuştuğumuz sürecin bilimsel bir adı da var. Oksoloji. İşte bu bilim dalı insanın fiziksel, yani bedensel büyümesini ve gelişimini inceleyerek bu karmaşık mekanizmanın şifrelerini çözmeye çalışıyor. Büyüme öyle dümdüz, sabit bir hızla ilerleyen bir süreç değil. Tıpkı bir hız treni gibi. Bazen inanılmaz bir hızla yokuş yukarı tırmanır, bazen de daha sakin, yavaş ilerleyen dönemleri olur. İşte bu zaman çizelgesi o hız trenini harika bir şekilde özetliyor aslında. Hayatın ilk iki yılındaki o inanılmaz atılımı düşünün, ardından çocukluktaki o daha sakin ve istikrarlı ilerleyiş ve sonra ergenlikle birlikte gelen ikinci büyük hızlanma dönemi. Bebeklikteki o hızın ne kadar baş döndürücü olduğunu şöyle anlatayım. Bir bebek sadece ilk yılında doğum kilosunu genelde üçe katlar. Bu hayatın başka hiçbir döneminde tekrar görmediğimiz bir mucize resmen. Bu grafik de durumu çok net ortaya koyuyor bakın. İlk yıl yaklaşık yirmi beş santimlik bir boy artışı varken ikinci yılda bu rakam neredeyse yarıya iniyor. Orta çocukluk döneminde ise yılda ortalama altı santimetre gibi daha sakin bir hıza ulaşıyor. Bu rakamlar büyüme hızının ne kadar değişken olduğunun en güzel kanıtı. İyi de bu hız treninin rotasını ve hızını ne belirliyor? Gelin şimdi nasıl büyüyüp gelişeceğimizi etkileyen o karmaşık faktörler ağına daha yakından bakalım.
Her şeyin başında tabii ki genetik kodumuz var. Annemizden ve babamızdan miras aldığımız o eşsiz taslak. Bu taslak potansiyelimizi, cinsiyete bağlı büyüme farklılıklarını ve hatta etnik kökenimize özgü fiziksel özellikleri belirleyen temel bir rehber gibi. Ama daha dünyaya gelmeden önce, yani anne karnındaki o ilk evimiz büyüme yolculuğumuz için inanılmaz derecede kritik. Annenin sağlığı, beslenmesi, maruz kaldığı her şey o genetik potansiyelin nasıl bir başlangıç yapacağını doğrudan etkiliyor. Doğduktan sonra ise içinde büyüdüğümüz dünya sahneye çıkıyor. Beslenme adeta büyümenin yakıtı. Ailemiz, kültürümüz, sağlık hizmetlerine erişimimiz ve sosyal çevremiz. Bütün bu faktörler genetik potansiyelimizin ne kadarını hayata geçirebileceğimizi belirliyor. Ve şimdi geldik ikinci büyük hızlanma dönemine. Bir çocuğun yetişkine dönüştüğü o fırtınalı ama bir o kadar da büyüleyici sürece. Yani ergenliğe. Bilim insanları ve doktorlar ergenlikteki bu fiziksel değişimi takip etmek için Tanner evreleri adında standart bir rehber kullanıyor. Yalnız bu bir yarış sıralaması değil, sadece genel bir yol haritası. Mesela bu tablo, kızlarda meme gelişiminin küçücük bir tomurcukla başlayıp nasıl olgun bir evreye ulaştığını adım adım gösteriyor. Ama unutmayalım, bu bir takvim değil, sadece bir rehber. Herkesin yolculuğu kendine özel. Aynı sistem erkekler için de geçerli. Bu tabloda genital bölgedeki ve pubik kıllanmadaki değişimin standart evrelerini özetliyor. Erkeklerde ergenliğin genellikle ilk fiziksel belirtisi testislerin büyümesi oluyor ve bu durum bir domino taşı gibi diğer tüm değişimleri tetikliyor. Bu şematik görseller ise doktorların gelişim takibinde kullandığı o klinik evrelerin neye benzediğini gösteren birer örnek sadece. Buradaki amaç standart gelişimi tıbbi bir bağlamda görsel olarak daha iyi anlamak. Peki tüm bu bilgilerden sonra en önemli soruya geliyoruz. Bu karmaşık ve harika süreci desteklemek için ebeveynler, bakım verenler olarak bizler neler yapabiliriz? Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Her şey üç temel direğe dayanıyor. Birincisi yeterli uyku. Çünkü büyüme hormonu en çok derin uykuda salgılanır, kemikleri uzatır, hücreleri yeniler. İkincisi, vücudun inşaat malzemeleri olan protein, vitamin ve mineralleri içeren dengeli beslenme. Ve üçüncüsü de kemik yoğunluğunu artıran ve kasları güçlendiren düzenli fiziksel aktivite. İşte bu üçü genetik potansiyelin en iyi şekilde kullanılmasını sağlıyor. Ve belki de unutulmaması gereken en önemli noktalardan biri de bu. Büyüme ve gelişmenin evreleri herkes için aynı olsa da her çocuğun kendi zaman çizelgesi var. Bu yolculuk bir yarış değil, tamamen kişisel bir serüven. Sonuç olarak büyüme sadece biyolojik bir süreç değil, aynı zamanda her birimizin kişisel hikayesi. Genetik mirasımızdan yaşadığımız çevreye, kurduğumuz ilişkilerden hayallerimize kadar her şey bu hikayeyi şekillendiriyor. Peki sizce tüm bu karmaşanın içinde her birimizin yolculuğunu bu kadar güzel ve benzersiz kılan şey aslında ne?